Öncelikle tabii ki bizim 3 puana ihtiyacımız var her maçta. Ama bugün ilk yarı oynanan futbol ve oyuncularımın dediklerimize yakın, mükemmele yakın bir oyunu karşısında bana bir puanı ister misiniz deseniz ilk yarı itibariyle memnun olmazdım ama ikinci yarı penaltı golünden sonra tabii ki doğal olarak eski hastalıklar diyebiliriz biraz ortaya çıktı. Ama gene de takımın maç boyunca mücadelesinden, isteğinden, arzusundan çok memnunum. Aldığımız bir puan moral, motivasyon açısından bizim için önemliydi. İki gün içinde ne kadar etki edebilirsek etmeye çalıştık. Oyuncularım da buna zaman zaman elinden gelenlerini yaptılar. Maç boyunca istediğimiz şeyler vardı. Eksiklerimiz var, tabii ki var. Bu maçta da biraz ortaya çıktı ama bizim için önemli olan bundan sonraki süreçte bu puana ihtiyacımız vardı. Bundan sonra önümüzde Kasımpaşa deplasmanı ve içeride Antalya maçımız var. Bu iki maç çok önemli. Maç maç gideceğiz ama her maç 3 puana ihtiyacımız var. Galatasaray'ın zaten gücünü biliyorsunuz. Ligin en iyi takımlarından bir tanesi. Ancak bu şekilde puan alabilirsiniz. Onu da bugün başardık. Ama dediğim gibi daha çok yolumuz var. Bu savaşın içinde olmak için daha çok mücadele etmemiz lazım.